Normal bir günüm nasıl mı geçiyor? İlk iş.
O kanka. O kanka.
Uyanış, uyanış, uyanış. Tuvalete giriş.
O kanka, sıçıyor musun?
Çık lan. Çık.
Çıkmayacağım lan.
Çık.
Sıçıyor mu o?
Çık. Yemek yemek için bir şeylere bakmak.
Lan o benim.
Benim lan.
Şerefsiz.
Git lan.
Benim.
Allah Allah. Bir şey yapamıyorsak bari oturalım. Yine yine geldik.
Oturmak yok. Burası ev, burası ev, burası ev Robux'lu. Burası ev Robux'lu. Yatak.
Bir tane oyun var, ismi Roblox. Roblox yani Roblox. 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 O o yo.
Roblox. Wow.
Oturduk en azından. Şükür ya Rabbi. Evet, şimdi gidiyoruz. Ama <laughs>
Evde video çekmek yasak.
Ay! Bu da videoları çekmek yasak olmalı.
Defol.